Japon mimarlardan biri evini baştan aşağı yenilerken tamirat esnasında söktüğü kapılardan birinin duvarla irtibatlı iç bölümünde iki tahta arasına sıkışıp kalmış bir kertenkele buldu. Biraz daha dikkatli bakınca kertenkelenin canlı olduğunu fark etti. Onu oradan kurtarmaya çalışırken bu kez kertenkelenin bir ayağından duvara çivilenmiş olduğunu gördü. 10 yıl önce yapılan ev kapısı takılırken dışarıdan çakılan bir çivi o an kapıyla duvar arasında bulunan kertenkelenin ayağına isabet etmiş ve kertenkele orada kalmıştı. Japon mimar peki nasıl olmuştu da bu kertenkele 1 santim boyuyla bile kıpırdayamadığı bu karanlık duvar boşluğunda 10 yıldır canlı kalmayı başarmıştı. Mimar tamirat işlerini bir kenara bırakarak, Kertenkele'yi izlemeye başladı. Bu kertenkelenin sadece hava ile beslenmediğine göre bunca yıl yaşamını nasıl sürdürebileceğini meraklanarak araştırmaya gitti ve kertenkeleyi izledi. Bir süre sonra duvar boşluğunda bir kıpırdanma oldu. Japon mimar nereden çıktığını fark edemediği başka bir kertenkelenin geldiğini gördü. O anda sessizdi. Gelen kertenkele yerinden kıpırdayamayacak halde olan kertenkelenin ağzına yiyecek taşıyordu. Bu kertenkele diğerinin belki annesiydi, belki eşiydi, belki arkadaşıydı. Kim bilebilir ki? Ama bilinen bir şey vardı. Aralarındaki güçlü sevgi birinin bıkıp usanmadan diğerini ayakta tutabilmek için ona yiyecek taşımasına neden olmuştu hayat şartlarının bir şekilde sevgiyi ve sevgiyi, sevmeyi unutturduğu bu zamanda insanların arasında böylesi bir sevgi, böylesi bir muhabbet ve yardımlaşmaya rastlamak çok zor görünüyor.